Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Öncelikle sizlerin ve bütün milletvekillerimizin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyor. Bu mübarek günün başta Filistin olmak üzere bütün İslam coğrafyası ve bütün dünya mazlumlar için kurtuluşa, barışa ve felaha vesile olmasını temenni ediyorum. Ülkemizde Teknofestlerden sonra en büyük teknoloji yarışmalarını Milli Eğitim Bakanlığımız organize ediyor. Bu manada 21-24 Mayıs 2025 tarihlerinde memleketim Kayseri'de olacak, düzenlenecek bu güzel yarışmaya tüm Türkiye'den yaklaşık 10.000 kişi ve ekip ve de yurt dışından 30 ülkenin katılması bekleniyor. 15 farklı kategoride robot kolu, sualtı cihazları ve özellikle insansız araç gibi birçok kategoride yarışma ürünlerin sergileneceği bu değerli yarışmaya şimdiden bütün meslek lisesi öğrencilerimizi davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.